Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Şu an Hatay İskenderun'un Gültepe mahallesindeyiz. Yapımı devam eden toki evlerini sizlerle paylaşmak istedim. toki evleri depremzedeler için hızlı bir şekilde yapılmaya devam ediyor arkadaşlar. Burası yeni yapıların olduğu yer. Bir de eski yapıların olduğu yer var arkadaşlar. Orayı da sizlerle paylaşacağım. Bu kısımlarda da inşaatlar devam ediyor.
Şöyle devlet hastanesini de göstereyim.
Tamam, devlet hastanesini de gösterelim arkadaşlar. Devlet hastanesi de yapıldı. İş makineleri de burada arkadaşlar. Devlet hastanesine yaklaştık. Burası arkadaşlar yeni yapıldı. İskenderun Devlet Hastanesi. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar hizmete sunulacak. Çalışmalar devam ediyor. Burada da yine iş makineleri var. Demirler falan, borular vesaire. Buradaki toki evleri de eski toki evleri arkadaşlar. Bunlar da sizlerle paylaşalım. Burası da arkadaşlar şok market. toki evlerinin şok marketi de var. Her şey içerisinde mevcut. Burası da arkadaşlar TOKİ'nin okulu. Burası da yine eski bina. İlkokul ve ortaokul var arkadaşlar. Şöyle rengarenk çocuklar için de güzelce boyamışlar. Camları renkli bu şekilde arkadaşlar. Burada da yine inşaat çalışmalarının olduğu kısım burası da. Bu şekilde buralar. Şu ileride de eski yapı olan toki evleri var arkadaşlar. Bu kısımda da çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Yine buralara da toki evleri yapılacak. Hızla çalışmalar devam ediyor. Yine buraya doğru çalışmalar devam ediyor.
Şimdi şurada.
Buraları tam detaylı çekememiştim arkadaşlar. Araba gelince kamyon geldi. O yüzden yeni yapıları detaylı çekemedim. O yüzden sizlere tekrar bu kısımları göstermek istiyorum. Bu şekilde buralarda e, çalışmalar bu şekilde arkadaşlar.
Tokiler de çok şükür sağlam çıktı bizim buradaki Tokiler de. Öyle e, önemli derecede yani bir hasar yok. Kolonlar falan sağlam çıktı. Hafif öyle küçük çatlaklar olabiliyor ama mühim bir şey e, çıkmadı. Benim kardeşim de burada toki evlerinde oturuyor. E, yengemler de burada oturuyorlar. Toki evlerinde. Yani ilk çıkan toki evlerinden almıştı onlar. O şekilde memnunlar daire, dairelerinden. İleride de arkadaşlar zaten göstermiştim. Devlet hastanesi var. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Devlet hastanesi de artık ne zaman e, kullanıma geçer tam bilemiyorum ama arkadaşlar bu şekilde buralar şöyle. Depremde de ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz arkadaşlar. Kalanlara da başsağlığı diliyoruz. İnşallah bu şekilde depremzedelerimiz de yeni yapılan toki evlerine yerleştirilir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Eski binalar da arkadaşlar üst tarafta. Buralar aşağı, aşağı kısımlara yapılıyor bu binalar ve yan tarafa doğru da böyle devam ediyor.